Profesyonel içerik üretiminde yeni bir dönem başlıyor. Yapay zeka destekli gelişmiş sistemimizle makalelerinizi dakikalar içinde hazırlayabilir, SEO uyumlu içerikler üretebilirsiniz. WordPress entegrasyonu sayesinde yazılarınız otomatik olarak yayınlanır. Hızlı, akıllı ve kullanıcı odaklı bu sistem içerik üretimini kolay, verimli ve kazançlı hale getiriyor. Hazırsanız şimdi birlikte keşfe çıkalım. Makale yazılımımız özellikle AdSense politikalarına uygun içerikler oluşturmak için tasarlandı. Üstelik yazılım makaleye uygun görselleri de otomatik olarak üretir. Bu görseller API aracılığıyla sıfırdan tasarlanır ve tamamen benzersizdir. Dashboard ekranı sistemin kalbidir. Buradan tüm işlemleri takip edebilir, makale üretim ekranına ulaşabilir, ayarlarınızı düzenleyebilir ve test ekranından bağlantı kontrolü yapabilirsiniz. Yazılımı verimli ve sorunsuz kullanabilmek için ilk olarak ayarlar sayfasını inceleyelim. API ayarları bölümünde OpenAI anahtarınızı giriyor ve kullanılacak modeli seçiyorsunuz. Görsel API ayarları kısmındaysa Dezgo API anahtarınızı ekliyorsunuz. Dezgo görselleri hem kaliteli hem de uygun fiyatlıdır. İsterseniz resmi sitesinden fiyatlandırmayı inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda sistemde ücretsiz görsel oluşturma alanı da bulunur. Bu seçildiğinde görselleriniz ek bir ücret ödemeden makaleye eklenir. Görsel genişliğini ve en boy oranını sitenize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca makalenizde kaç alt başlık olacağını belirlersiniz. Sistem bu sayıya göre görseller üretir. Prompt ayarları sayfasında pozitif prompt kısmına makalenin nasıl olması gerektiğini ve nasıl yazılacağını giriyorsunuz. Negatif prompt kısmında ise makalede olmaması gereken kuralları tanımlıyorsunuz. Alt başlık başına kelime sayısı bölümünde her alt başlığın yaklaşık kaç kelime olacağını belirliyorsunuz. Makale ayarları bölümünde makale kategorisini seçiyorsunuz. Makale tonunu, yazım stilini ve hedef kitlenizi belirliyorsunuz. SEO'da içerik derinliği, örnekler ve istatistikler gibi alanlardan seçim yapabiliyorsunuz. WordPress makale ayarları kısmında varsayılan kategori ve durum belirleniyor. Kullandığınız SEO aracını seçebiliyorsunuz. AdSense ayarları bölümünde AdSense optimizasyonunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. İçerik uzunluğu, anahtar kelime yoğunluğu, okunabilirlik seviyesi ve makale yapısını ayarlayabilirsiniz.
Ana anahtar kelime, ilgili anahtar kelimeler, iç bağlantı önerileri, sonuç bölümü, SSS bölümü ve meta açıklama önerisi gibi alanları doldurabilirsiniz. Ayrıca yasaklı kelimeler sistemiyle AdSense politikalarına uymayan kelimeleri belirleyebilir, bu kelimeler için aksiyon ve değiştirme stratejisi seçebilirsiniz. Tüm bu ayarlar doğru yapıldığında sisteminiz AdSense politikalarına uygun, belirlediğiniz uzunlukta ve alt başlık sayısına göre makaleler üretir. Üstelik görseller otomatik olarak makaleye eklenir. Böylece sizi yormadan kaliteli içerikler hazırlar. İsterseniz anında yayınlayabilir, zamanlayabilir veya taslak olarak kaydedebilirsiniz. Makale üretici alanı üzerinden üretime başlıyoruz. Başlık giriyoruz ve sistem alt başlıkları getiriyor. Gelen başlıkları silebilir, çoğaltabilir veya düzenleyebilirsiniz. Buradaki ayarlar daha önce belirlediğiniz varsayılan ayarlardır. Dilerseniz ek talimatlarda girebilirsiniz. Makale üret butonuna tıklayarak makalemizi oluşturuyoruz. Yazılım, makale ile birlikte görselleri de üretip otomatik olarak eklediği için akıllı yürütme sayesinde makaleniz hazır olduğunda son kontrolleri yapabilirsiniz. Gerekirse düzenleyebilir ya da doğrudan WordPress gönder butonuyla sitenize aktarabilirsiniz. Bu ekrandan son kontrolleri yaparak kategori belirleyebilir, yayın durumunu ayarlayabilir, ister hemen yayınlayabilir, ister taslak kaydedebilir, isterseniz de ileri bir tarihe programlayabilirsiniz. Tüm bu işlemleri yaparak hızlı ve zahmetsiz bir şekilde kaliteli içerikler üretebilirsiniz.